Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlar, Ramazan ayının son 10 günü içerisinde bulunuyor olmanın heyecanını yaşadığımız şu günlerde Kader Gecesi konulu yeni bir sohbetle birlikteyiz. Bu heyecanın sebebi kuşkusuz Kadir Gecesi'dir. Bir mümin elbette ki yaklaşan bayramın sevincini de ruhunun derinliklerinde hisseder ve yaşar. Ancak o bayramın öncesinde bir yerlerde öylesine önemli bir gece yer almaktadır ki bayramı gerçek bir bayram yapacak tüm güzellikler bu gecede, Kadir Gecesi'nde saklıdır. Bakara suresinin 185. ayetinde o Ramazan ayı ki onda Kur'an indirilmiştir ifadesi yer almaktadır. Bu ayetin altına şüphesiz biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik ayetini de yazıp birlikte okuyunca Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının gecelerinden bir gece olduğu, Kur'an'ın da bu ayda ve Kadir Gecesi'nde indirildiği kesin bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Demek ki Ramazan'ın birinci gecesinden son gecesine kadar herhangi bir gece Kadir Gecesi olabilir. Bize kadar ulaşan rivayetler Kur'an-ı Kerim ayetleri ışığında değerlendirilerek ve bu sayede sağlanan bir takım ipuçları takip edilerek Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın hangi gecesi olduğuna dair anlamlı bir yakınsama sağlanabilir. Ki biliyorsunuz bu konuda en kuvvetli rivayet Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son 10 gecesi ve tek gecelerde aranması gerektiği yönündeki rivayettir. Kadir Gecesi ile ilgili sorulması gereken ilk soru şudur. Gecelerden bir gece içinde Kur'an-ı Kerim indirildiği için ve bu sebeple mi Kadir Gecesi olmuştur? Yoksa zaten evvelden beri var olan ve ismi Kadir Gecesi olan bir gecede Kur'an-ı Kerim mi indirilmiştir? Kadir Suresinin ilk ayeti ikinci görüşü destekler mahiyette anlaşılmaya müsait bir yapıya sahiptir. Biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Yani ismi Kadir Gecesi olan bir gece vardı ve biz Kur'an'ı işte bu gecede indirdik. Nitekim kronolojik tefsirin ilk temsilcisi olan Muhammed İzzet Derveze, bu gecenin Kur'an'ın nüzulünden önce de bilindiğini söylemektedir. Derveze'ye göre Kur'an'ın inmeye başladığı bu gece önceden beri bilinen bir geceye, yani Kadir Gecesi'ne tekabül etmiştir. Kur'an-ı Kerim nüzulünden çok önceleri de bilinen bu geceyi yine aynı isimle zikretmiştir. Kuşkusuz Kadir Gecesi yeri, zamanı, özellikleri ve sahip olduğu tüm gizemiyle birlikte gaybi içerikli bir konudur. Allahü Teala bize bildirmemiş olsaydı biz nereden bilebilirdik ki Kur'an hangi gecede indirildi? Bu gecenin adı ne? O gecede yaşanan olağanüstü olaylar nelerdir? Zaten Sure-i Kadr'ın ikinci ayeti de bu gerçeği dile getirmektedir. Sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu nereden bileceksin?
Neyse ki Rabbimiz müthiş bir öneme sahip olan bu gece hakkında teferruatlı sayılabilecek bilgiler vermiştir de bu gecenin üzerindeki sır perdesi bir nebze de olsun aralanabilmiştir. Kur'an'da üç farklı surede Kadir Gecesi'nden ve o gecenin anlam ve öneminden bahsedilmektedir. İkişerli benzeşen ayetler şeklinde indirilen Kur'an ayetlerini müteşabihi olan Kur'an ayetleriyle beraber anlamak gibi bir mecburiyetimiz olduğu için konuyu üç farklı surede geçen üç farklı bölümü okuyarak değerlendirmek mümkündür. Bu yapılırsa anlaşılmış olacaktır ki bu gece aslında kader gecesidir. Kur'an'ın kadere verdiği değerin ne kadar büyük olduğunu gösteren önemli özelliklere sahip muazzam bir gecedir. Bu gecenin ne kadar kıymetli bir gece olduğunu anlamak için başka bir söze gerek bırakmayan Kadir Suresinin 3. ayeti tek başına yeter aslında. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Ayet-i kerimede geçen 1000 ay ifadesi kesretten kinaye olarak kullanılmıştır kuşkusuz. Yoksa bu ifadeden hareketle 1000 ayı yıla çevirip yaklaşık 84 sene etmektedir. Bu da ortalama bir insan ömrüdür. Dolayısıyla Kadir Gecesi bir ömre bedeldir gibi romantik yorumlar yapmaya hiç gerek yoktur. Zira Kadir Suresinin nuzulünden bu yana yaklaşık 1500 sene geçmişken bile hala ortalama insan ömrü 84 yıl değildir. 1900 yılında ortalama insan ömrü 31 yıl iken bu rakam 2010 yılına gelindiğinde 67 yıl rakamına anca ulaşabilmiştir. Dolayısıyla bu ayeti doğru anlama şekli şöyle olmalıdır. Bu gece çok ama çok kıymetli bir gecedir. Bu gece o kadar kıymetlidir ki adına mustakil bir sure indirilmiş ve bu sayede önemine had safhada dikkat çekilmiştir. Üzerine yeminler edilmiş, konu farklı surelerde farklı bağlamlarda ele alınarak anlatılmıştır. Peki bu gecede ne oluyor ki bu kadar büyük bir değere sahip ve bu kadar büyük bir öneme haiz olabiliyor? Kadir Suresinin 4 ve 5. ayetinde de bu konuya açıklık getirilmektedir. O gece melekler ve ruh kendilerine bildirilen her emri yerine getirmek üzere Rablerinin izniyle inerler. O gece tan yeri ağarıncaya kadar süren bir selamettir. Anlaşılan o ki gece boyunca büyük bir seremoni yaşanıyor. Melekler beraberinde Cebrail ve kendilerine tevdi edilen bilgiler olduğu halde durmadan iniyorlar. Belli ki bir görevleri var. Allahu Teala tarafından kendilerine bildirilen işleri yerine getirmek üzere indikçe iniyor görevli melekler. Bu gece sabaha kadar sürecek olan bir selamet, barış, esenlik, af, mağfiret ve kurtuluş vardır. Gece artık kolaylanmış, fecir yaklaşmış, bu kutlu gecede sona doğru yaklaşılmıştır. Bir sonraki seneye kadar bir daha ele geçmeyecek böylesine büyük bir fırsat için artık son dakikalar yaşanmaktadır.
Ayette geçen ruh kelimesi müfessirlerin çoğunluğu tarafından Cebrail aleyhisselam olarak anlaşılmıştır. Kuşkusuz Cebrail aleyhisselam meleklerden bir melektir ve Allah'ın vahyini yine Allah tarafından seçilen kullarına iletmek gibi çok önemli bir misyonu vardır. Ruh kelimesi ayrıca indirilen vahiy ve seçilmiş kullara gönderilen bilgi anlamında da kullanılmaktadır. O gece Rablerinin izniyle indirilen meleklerin çok önemli bir görevi, taşıdıkları kıymetli bir bilgi ve yerine getirmeleri gereken oldukça önemli işleri vardır ve bunun ne olduğunu da Duhan suresinin hemen başında yer alan ayetlerden öğrenebilmekteyiz. Hamim. Apaçık kitaba yemin olsun. Şüphesiz biz onu bereketli bir gecede, Kadir Gecesi'nde indirdik. Biz uyarılarda bulunuruz. Katımızdan bir emir olarak karara bağlanmış her hikmetli iş o gecede ayrıştırılır ve o gecede indirilen görevli melekler arasında paylaştırılır. Şüphesiz ki biz elçiler göndermekteyiz. Göklerin, yerin ve ikisi arasında olan tüm varlıkların sahibi olan Rabbinin bir ikramı ve bir rahmeti olarak. Eğer ona kesin olarak inanan kimselerseniz bunu bilirsiniz. O her şeyi işiten ve bilendir. Bu ayetlerde kadri kıymeti yüksek, içerisinde vahyin indirildiği ve elçilerin gönderildiği mübarek gece vurgusu ile bir kez daha karşılaşıyoruz. İlahi vahyin Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlandığını Kadir Suresi'nden kesin olarak öğrendiğimize göre Duhan Suresinin 3. ayetinde geçen ve vahyin içerisinde indirildiği beyan edilen bereketli gece de Kadir Gecesi olsa gerektir. Rabbimizin katından bir iş, bir emir olmak üzere doğru bir hükme bağlanmış, hikmetle karar verilmiş her iş ayrıştırılıyor ve yerine getirilmek üzere görevlendirilen meleklere bildiriliyor. Ve anlaşılan bu Rabbimizden bir rahmet ve bir ikram olmak üzere bu şekilde ve bu gecede, yani Kadir Gecesi'nde yapılıyor. Peki hakkımızda belki de birçok musibet, bela ve fitne kaydının da düşüleceği bu gece niye bir rahmet ve ikram olarak adlandırılıyor dersiniz? Bu sorunun cevabını kesinlikle bu işin yapıldığı mübarek gecede aramak gerekir. O gece 1000 aydan daha hayırlı Kadir Gecesi'dir. O gece sabaha kadar sürecek bir selamet, bir kurtuluş söz konusudur. Hakkımızda yazılması muhtemel bir musibeti engellemek adına bizlere son bir şans verilmiştir bu mübarek gecede. Keşke bunu yakın bir bilgiyle bilebilseydik. O zaman bu son fırsatı kaçırmaz, sabaha kadar sürecek esenlik ve selamet ikliminden mümkün olduğunca faydalanmaya çalışırdık. Önümüzdeki bir yıl boyunca hakkımızda yazılacakların hayır olması için Rabbimize durmadan dua ederdik. Keşke bizi bağışlasa, keşke affetse. O zaman bize daha bir rahmet nazarıyla bakacağını, bize acıyıp hak ettiğimiz onca musibetin üzerini çizeceğini ve bizim için yazdıklarının hep hayır kabilinden ve güzel şeyler olacağını umabilirdik.
Kadir Gecesi'nde bir de bu gözle bakmaya çalışalım. Hem Kadir Suresi hem de aynı geceden bahseden Duhan Suresinin ilk 7 ayeti bu şekilde bir anlamayı mümkün kılmaktadır. Rabbimizin 1000 aydan daha kıymetli dediği, büyük bir önem ve ihtimam yüklediği bu gecede kurtulamayacağız da ne zaman kurtulacağız başımıza gelmesi muhtemel musibet kayıtlarından? Kaldı ki biliyorsunuz Allahü Teala kullarına karşı gösterdiği büyük rahmet ve ikram sayesinde hak ettikleri her musibeti başlarına getirmiyor, birçoğunu da affediyor. Geriye kalan az sayıdaki musibet kaydı için hazır elimizde böyle bir fırsat varken uyanık olmak ve fırsatı kaçırmamak adına elimizden gelen tüm gayreti göstermek yapılması gereken en doğru davranış olacaktır. İyi güzel de Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu nereden bileceğiz? İşte tam bu noktada karşımıza bir gizem çıkmaktadır. Ramazan ayı boyunca geçip gitmekte olan gecelerden hangisinin Kadir Gecesi olduğu tam olarak bilinememektedir. Madem ki bu bir gizemdir, o zaman biz de bu sırrı çözmek adına bize sunulan ipuçlarını takip ederek mümkün olan en iyi tahminlerle <clears throat> bu gecenin zamanını tespit etmeye çalışırız. Bunu yapabilmek adına Fecir suresinin ilk ayetlerine ihtiyacımız olacaktır. Yemin olsun o fecir vaktine ve o 10 geceye, onların çift ve tek olanlarına. Yemin olsun geçip gitmekte olan geceye. Bunların her biri akıl sahibi olanlar için yemin etmeye değer şeyler değil midir? Evet ya Rabbi, değmez olur mu? Sen öyle diyorsan öyledir. Tüm bunları yaratan, sistemini bu şekilde kuran ve istediği gibi işletme gücüne sahip olan yalnız sensin. Dikkat ederseniz Kadir suresinde yer alan fecir vurgusu bu surede de karşımıza çıkmaktadır. Burada yeni olan 10 gece ve bu 10 geceden tek ve çift numaralı olanlarına yapılan yemindir. Yani bunun önemli olduğuna dair bir vurgu ve üzerine düşünülmesi gerektiğine dair bir ikaz yapılmaktadır. Demek ki bu gecenin Ramazan ayı içerisindeki yerini tespit etmeye çalışan biri, bunu 10 gecelik periyotlarda bulunan tek ve çift geceleri dikkate alarak yapmalıdır. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 gecesinde ve tek gecelerde aramamız gerektiğine dair bir ipucu vermiştir bizlere. Ancak Ramazan ayının tek numaralı gecelerini tespit edebilmek sanıldığı kadar kolay bir iş değildir. Bunun da iki sebebi vardır. Birincisi, Şaban ayının son günü ile Ramazan ayının ilk gününü tespitte yapılacak ufak bir hata bu aydaki tüm tek numaralı geceleri çift numaralı hale getirecektir. İkinci güçlükse gündüz ve gecenin tanımında yatmaktadır. Bir günü oluşturan gündüz ve gecelerden hangisinin önce, hangisinin de sonra geldiği tartışmalı bir konudur. Kadim gelenekte gecenin önce, gündüzün ise sonra geleceği öngörülmüştür.
Ama bu doğru olmayabilir. Nitekim karşı tezler bunun tam tersini iddia etmektedir. O halde gecenin gündüzden önce geldiğini söyleyenlere göre tek olan geceler, gecenin gündüzden sonra geldiğini söyleyenlere göre çift olacaktır. Neyse ki topu topu 10 günden bahsediyoruz. Madem ki tek ve çift geceler üzerinde böyle bir kuşku oluşabilmektedir, o zaman en güzeli Ramazan'ın son 10 gününde yer alan 10 geceye de muhtemel Kadir Gecesi gözüyle bakmak olacaktır. Son 10 gecenin tamamına Kadir Gecesi muamelesi yapabiliriz pekala. 10 günlüğüne de olsa bırakamaz mıyız günah işlemeyi? Bir denesek ne kaybedebiliriz ki? Nitekim Nebimiz Ramazan'ın son 10 günü geldiğinde döşeğini toplar, mescidin bir köşesinde itikafa çekilir ve bu 10 günün tamamını ibadetle geçirirmiş. Çünkü o çok iyi biliyordu ki bu 10 geceden biri kesinlikle Kadir Gecesi'dir. Kadir kıymeti çok büyük, 1000 aydan daha hayırlı Kadir Gecesi. Hikmetle karar verilen her iş o gecede ayrıştırılacak ve karara bağlanacaktı. Nitekim bu ayrıştırmayı çok net bir şekilde yapan kitap ve hikmet de o gece indirilmeye başlanmıştır. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın elçisi, nebilerin sonuncusu, devlet başkanı, iyi bir eş, mükemmel bir baba, müminlere karşı da pek şefkatli ve merhametli biriydi. İnananların sıkıntıya düşmeleri ona çok ağır geliyordu. Onun üzerine ağır bir söz bırakılmaya başlanmış, o yükün ağırlığı sebebiyle neredeyse beli bükülecek gibi olmuştu. O kader gecesini, yani her işin bir hikmete göre karara bağlanacağı geceyi boşa geçiremezdi. Rabbine karşı büyük bir takva ile yönelmeli, o gecede karara bağlanacak ve kesinleşecek hükümlerin kendisi ve ümmeti adına hayırlar içermesi için sürekli olarak dua etmeliydi. Evet dostlar, Ramazan-ı Şerif'in son 10 günü içerisinde saklı olan bu gece kader gecesidir. Gelecek bir yıl içinde meydana gelecek olayların karara bağlandığı ve yerine getirmekle görevli olan meleklere paylaştırıldığı kutlu bir gecedir. Duaların, sadakaların, salih amellerin, sabrın ve takvalı bir duruş sergilemenin kaderin üzerinde olumlu etkilerinin olduğundan ve şayet dilerse Rabbimizin takdirlerini bu sebeple değiştirebileceğinden bahsetmiştik. İşte şimdi önümüzde son bir fırsat duruyor. Bu gece sergilenebilecek bir takva, samimi bir dua veya salih bir amel hakkımızda tecelli etmek üzere olan birçok takdiri lehimize olarak değiştirebilecektir. Her ne kadar itikafa giremesek de Ramazan'ın son 10 gününü hayrı çoğaltmaya çalıştığımız, zekat ve sadakayı daha bir cömertçe vermeye gayret ettiğimiz ve salih amelle ilgili hiçbir fırsatı kaçırmadığımız günler olarak değerlendirmeliyiz. Belki bu sayede Rabbimiz hakkımızda bu dünyada da ahirette de hayırlar yazar. Ve bizler belki de bu sayede başımıza gelmek üzere olan musibetlerden korunur ve büyük bir kurtuluşa, o büyük bayram gününe doğru sağlam bir adım atmış oluruz.
Böylesine büyük bir gecede nelerin yapılması gerektiğiyle ilgili olarak biri bize güzel bir akıl verse ne iyi olur, değil mi? Neyse ki Ayşe validemiz eşine soruyor. Ya Resulallah, bir gecenin Kadir Gecesi olduğunu bilirsem o gecede nasıl dua edeyim? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şu cevabı veriyor hem Ayşe radıyallahu anh için hem de tüm ümmeti için. Ya Ayşe, bir gecenin Kadir Gecesi olduğunu anlarsan şöyle dua et. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affeyle. İçerisinde 3 defa af kelimesinin geçtiği kısacık bir dua öğretiyor Nebimiz. Bir nevi şöyle diyor. Ey Ayşe! Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlı, çok kıymetli bir gecedir. O gecede bulunduğunu anlarsan sen de Rabbinden o gecenin şanına yakışır kıymette çok değerli bir şey iste. Ondan seni affetmesini dile. Evet, Rabbimizden af dileyelim bu 10 gecede. Belki o zaman affı çok seven Rabbimiz bu münacatımızı geri çevirmez de bizi affeder. Belki bu af sayesinde günahlarımızı bağışlar. Hata ve kusurlarımızın üzerini örter ve başımıza gelmesi muhtemel musibet yazgılarını henüz yazmadan siler ve bağışlar. Kader gecesinde hakkımıza tefrik olunan ve ayrıştırılan tüm işler hayır olur. Bela, fitne ve musibetler def olur. Böylece üstesinden daha kolay gelinebilir bir imtihan senesi cümlemize nasip olur. Rabbim bizleri koyduğu ölçüleri ve kurduğu kader sistemini doğru bir şekilde anlayan, bu sistemin münderecatına uygun olarak hareket eden ve kader gecesinden payına büyük hayırlar düşen kullarından olmayı nasip eylesin. Kadir geceniz mübarek olsun.